Kıymetli divan, Hak İş Konfederasyonumuzun ve Hizmet İş Sendikamızın kıymetli Genel Başkanı Mahmut Arslan Bey, değerli protokol, yurt dışından gelen kıymetli misafirlerimiz, Filistin'imizin kıymetli büyükelçisi ve sizler yüreği vatan millet, din devlet, ezan bayrak sevgisiyle yanıp tutuşan Türkiye'nin, ülkemizin gelişmesine, üretimine, demokrasisine, birliğine, kardeşliğine katkı sağlayan Hizmet İş Sendikamızın mensubu, işçi, emekçi, temsilci ve delege kardeşlerim. Cümlenizi şahsım ve Büyük Birlik Partisi camiası adına sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle emeğin küresel kudreti mottosuyla bugün burada gerçekleştirmiş olduğunuz 14. Olağan Genel Kurul'un her birinizin şahsına ayrı ayrı ailelerinize, sendikanıza, konfederasyonunuza, ülkemize, milletimize ve sendikal hayata hayırlar ve başarılar getirmesi niyazımla hayırlı mübarek olsun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, sözlerimin başında öncelikle şunu ifade etmek isterim ki Mahmut Başkan da konuşması içerisinde dile getirdi ve daha sonra Filistin Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı tarafından kendisine takdim edilen devlet nişanı da bunun bir göstergesi oldu ki Hizmet İş Sendikası sadece işçilerimizin, emekçilerimizin hakkına sahip çıkmak, onların haklı mücadelesini vermenin yanında Doğu Türkistan'dan Filistin'e kadar tüm mazlum coğrafyaların ve mazlumların da yanına olduğunu göstermiş oldu.
Yine aynı şekilde 12 Eylül darbesinde hangi muameleyle karşı karşıya kaldıklarını Divan Başkanımız Hüseyin Tanrıverdi Bey ifade ettiler. 28 Şubat'ın o karanlık günlerinde Şehit Muhsin Yazıcıoğlu namlusunu milletine döndürmüş tanka selam durmam derken hizmet işçiler de hak işçiler de meydanlardaydı. Hakeza 27 Nisan e-muhtırasının verildiği günlerde ve en son 15 Temmuz hain FETÖ darbe girişimine duruşuyla da hem Hak İş Konfederasyonu hem onun kıymetli Genel Başkanı Mahmut Arslan Bey ve Hizmet İş Sendikası'na mensup tüm işçi kardeşlerimizin nasıl devletinin, ülkesinin bütünlüğünün, milletinin ve demokrasinin, milli iradenin yanında durduğunu gördük. Eminim ki bu salonda olan yüreği vatan, millet ve milli irade sevgisiyle dolu olan kardeşlerim yarın da aynı süreçte karşılaşırlarsa aynı duruşu göstereceklerdir. Türk siyaseti adına da bu anlamda sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Kıymetli kardeşlerim, tabii aynı zamanda bir hak mücadelesi veriliyor. Biz Büyük Birlik Partisi olarak başından beri niye EYT çıkmalı dedik? Çünkü bir hak mücadelesiydi. Ve inşallah, ve inşallah, ve inşallah yılbaşından önce kanun teklifi yeni bir yaş sınırı olmadan, yani yeni bir EYT anlaşılmasına fırsat vermeden Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelecek. Tabii ki AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partimizin, yani Cumhur İttifakımızın teklifiyle Meclis Genel Kurulu'na gelecek ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin önce popülist politikalarla Yaş şartını kaldırarak SGK'yı Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel müdür olduğu dönemde batırmasıyla başlayan süreç ve daha sonra yine sol partinin iktidarı, başbakanı ve aynen 94-95 koalisyonunda olduğu gibi sol, merkez sağ doğru yol, o dönemde de başbakan soldan, Çalışma Bakanı ANAP'tan, yine merkez sağ ve solun, yani bugünkü Millet İttifakı CHP ve İYİ Parti'nin o günkü temsilcilerinin milletin hakkının gaspını inşallah Cumhur İttifakı olarak ortadan kaldıracağız. Kıymetli kardeşlerim, taşeronların kadroya geçmesinde nasıl mücadele verdiğinizi yakından şahitlik etmiş birisiyim. En son Bilkent Otel'deki toplantının akabinde artık öyle bir süreç başladı ki taşeronların kadroya geçmesinin adımları Hak İş tarafından, Hizmet İş tarafından atılmıştı. Ve sonucu zaferle, yani başarıyla bitti. Orada eksik kalan bir nokta vardı. KİT'lerdeki taşeronların kadroya geçirilmesi. Bizim beklentimiz, tavsiyemiz, teklifimiz bu önümüzdeki günlerde kadroya alınacak 500 bin civarındaki sözleşmelinin içine KİT'lerde çalışan 80-90 bin işçinin de dahil edilmesi yönündedir.